Sabahleyin saat 7'de kalkarım. 2 bardak su içerim. Ondan sonra LoL'e girerim. Yama notlarını okurum. Yama notları bittikten sonra ranket girerim. Yama notunda ne bufflanmışsa onu alırım. Nasıl olsa bufflı her türlü işe yararım diye. Ondan sonra tam 9'da esnek girerim. Arkadaşım yanıma gelir, 1'e kadar esnek gireriz. All chatten söveriz. Bana ait. Bir küfür var mı diye chat'i okurum. Öyle oyun için yazılan şeyleri falan okumam. Ana bacı, dil, din, ırk gibi şeyler varsa hoşuma gider. Saat tam 1'de ucuz zurna döner yerim. Zurnayı yedikten sonra enerjim düşer yatarım. Ondan sonra bir namaz kılarım. Ondan sonra tekrar LoL'e girerim. Akşam olur, evde bir kadeh viski içerim. Yahut gin tonik içerim. Ondan sonra bir daha zurna yerim. 3 LoL'cuyu kickten izlerim. Zeytnat'ı, Elvinti, Panki'yi saat sabah 5'te yatağa girerim. Uyurum. Şimdiye kadar şaşmadı. İnşallah şaşmaz.